20 Haziran 2024 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. Uzun süredir görmediğiniz ilgiyi birisinden göreceksiniz. Sevgili Boğa burçları. Geçmişteki hatalar geçmişte kaldı, artık bunları düşünüp üzmeyin kendinizi. Sevgili İkizler burçları. Çevresindekiler tarafından kendisine yakıştırıldığınız birisi var. Sevgili Yengeç burçları. Sıcağı sıcağına anlamadığınız bir olayı şimdi çözümleyeceksiniz. Sevgili Aslan burçları. Eskiden ilgi gösterdiğiniz ve şimdi sizin o eski halinizi özleyen birisi var. Sevgili Başak burçları. Sizinle birlikte zaman geçirmekten çok keyif alıyor. Sevgili Terazi burçları. Kim ne derse desin sizin aklınızda tek bir kişi var ve siz bir tek onunla ilgileniyorsunuz. Sevgili Akrep burçları. Bazı konulardaki ısrarlı ve hiç olmadığınız kadar kararlı oluşunuz sizi özellikle duygusal alanda birçok kazanımla karşılaştırabilir. Sevgili Yay burçları. Geçmişin zorlayıcı günleri, stresli anları artık olmayacak. Kendinizi çok daha güçlü, çok daha cesur ve rahat hissedeceksiniz. Sevgili Oğlak burçları. O aralar sosyalliğiniz ön planda. Yanınıza gelip gidenler çoğalacak. Sevgili Kova burçları. Eski yaşadıklarınızın karşılığını verme sırası size geliyor. Sevgili Balık burçları. Sözleriniz ve bakışınızla onun dikkatini çekeceksiniz. Günün sözü. Hep aynı sen olarak kalacağını mı düşünüyorsun? İnsanların neredeyse tamamı değişir. Çoğunlukla asla dönüşmeyeceklerini söyledikleri şeyin kendisi olurlar. Koç burcu yorumu açıklaması. Uzun süredir görmediğiniz veya beklediğiniz ilgiyi birisinden göreceğinizi fark edeceksiniz. Yakın bir arkadaş, aile üyesi veya belki de romantik bir partner olabilir. Bu beklenmedik ilgi sizi mutlu edecek ve kendinizi değerli hissetmenizi sağlayacak. Karşılığında teşekkür etmeyi unutmayın ve sevgi ve ilgiyi paylaşmanın güzelliğini yaşayın.
Boğa burcu yorumu açıklaması. Geçmişteki hatalar geçmişte kaldı, artık bunları düşünüp üzmeyin kendinizi. Herkes hatalar yapabilir ve önemli olan bu hatalardan ders alıp ilerlemektir. Geçmişte yaşanan hatalar sizi geri tutmamalı, kendinize olan güveninizi sarsmamalı. Kendinizi affedin, ileriye odaklanın ve gelecekte daha iyi kararlar vermek için öğrendiklerinizi kullanın. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, sizin, kalbinizdeki kişinin çevresindeki insanlar tarafından olumlu bir şekilde değerlendirildiğinizi ifade ediyor. Sizin toplum içinde saygın veya beğenilen biri olarak kabul edildiğiniz anlamına gelebilir. Bu tür bir olumlu değerlendirme genellikle kişinin davranışları, karakteri veya başarılarıyla ilişkilendirilir. Kişinin sosyal ilişkilerinde olumlu bir etkiye sahip olabilir ve kendisini daha iyi hissetmesine neden olabilir. Bu tür bir olumlu geri bildirim, insanların özsaygılarını artırabilir ve daha fazla özgüven kazanmalarına yardımcı olabilir. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Sıcağı sıcağına anlamadığınız bir olayı şimdi çözümleyeceksiniz. Belki bir süredir anlam veremediğiniz bir olay veya durumla karşı karşıyasınız. Ancak şimdi, bu olayı anlamaya başlayacak ve çözümleyeceksiniz. Bu size yeni bir perspektif kazandıracak ve daha iyi bir anlayışa sahip olmanızı sağlayacaktır. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Eskiden ilgi gösterdiğiniz ve şimdi sizin o eski halinizi özleyen birisi var. Geçmişte ilgi gösterdiğiniz birisi hala sizinle ilgileniyor ve sizi özlemiş durumda. Bu durumu fark edin ve ilişkinizi tekrar gözden geçirin. Eski ilgiyi yeniden canlandırmak için adımlar atabilirsiniz. Başak Burcu yorumu açıklaması. Sizinle birlikte zaman geçirmekten çok keyif alan birisi olduğunu görülüyor. Onun için sizinle geçirdiği anlar değerli ve özel oluyor. Sizinle birlikte olduğu zamanlarda mutlu hissediyor ve keyif alıyor. Sizin varlığınız ona pozitif bir enerji veriyor ve kendini daha iyi hissetmesini sağlıyor. Birlikte geçirdiğiniz zamanlar, samimi bağınızı güçlendiriyor ve ilişkinizi daha da derinleştiriyor. O sizinle olmaktan mutluluk duyuyor ve bu hissi sizinle paylaşmak istiyor. Siz de onunla birlikte olduğunuzda aynı keyfi ve mutluluğu yaşayabileceğinizi görebilirsiniz.
Terazi burcu yorumu açıklaması. Kim ne derse desin sizin aklınızda tek bir kişi var ve siz bir tek onunla ilgileniyorsunuz. Çevrenizdeki insanların ne söylediği veya düşündüğü önemli değil, çünkü sizin aklınızda sadece bir kişi var ve onunla ilgileniyorsunuz. Bu kişi sizin için önemli ve özel olduğunu hissettiriyor. Akrep burcu yorumu açıklaması. Bazı konulardaki ısrarlı ve hiç olmadığınız kadar kararlı oluşunuz sizi özellikle duygusal alanda birçok kazanımla karşılaştırabilir. Kararlı ve istikrarlı bir şekilde hareket ettiğinizde, duygusal ilişkilerinizde ve hayatınızdaki diğer konularda başarı elde etme şansınız artar. Kendi isteklerinizi açık bir şekilde ifade edin ve gerektiğinde sınırlarınızı koruyun. Yay burcu yorumu açıklaması. Geçmişin zorlayıcı günleri, stresli anları artık olmayacak. Geçmişte zorlandığınız, stresli anlar yaşadığınız dönemler geride kalacak. Şu anda daha güçlü, cesur ve rahat hissedeceksiniz. Bu süreçte kendinizi daha iyi yönetebilecek ve daha pozitif bir bakış açısına sahip olacaksınız. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. O aralar sosyalliğiniz ön planda. Yanınıza gelip gidenler çoğalacak. Sosyal hayatınız canlanacak ve etrafınızdaki insanlarla daha fazla etkileşim içinde olacaksınız. Çevrenizdeki insanların sizi daha çok araması ve ilgilerinin artması muhtemel. Bu dönemde sosyal etkinliklere katılın, yeni insanlarla tanışın ve bağlantılarınızı güçlendirin. Kova burcu yorumu açıklaması. Eski yaşadıklarınızın, emeğinizin ve sevginizin karşılığını almanın zamanının geldiğini fark edeceksiniz. Belki de geçmişte başkalarına verdiğiniz destek ve sevgi şimdi size geri dönüyor olacak. İlişkilerde adil bir denge kurmanın ve karşılıklı saygı göstermenin önemini hatırlamanızı sağlayacak. Hak ettiğiniz değeri almak için çekinmeden isteklerinizi dile getirin. Balık burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede sözleriniz ve bakışlarınızla karşınızdaki kişinin dikkatini çekeceğiniz ifade ediliyor. Bu durum, sizin etkileyici bir şekilde iletişim kurduğunuz ve karşınızdaki kişinin size odaklandığını göstermektedir. Sözlerinizin ve bakışlarınızın etkisiyle karşınızdaki kişide merak, ilgi veya çekim oluşabilir. Bu durumu değerlendirmek ve yönetmek için sağlıklı bir iletişim ve anlayış önemlidir. Karşınızdaki kişiyle etkileyici ve samimi bir şekilde iletişim kurmak, duygusal bağı güçlendirebilir ve ilişkinizi ilerletebilir. Aynı zamanda, karşınızdaki kişinin de duygusal ihtiyaçlarını anlamak ve ona karşı duyarlı olmak önemlidir.
20 Haziran 2024 Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, İşinizle ilgili yeni gelişmelerle ilgilenmeniz gerekebilir. Bu yenilikler karşısında daha esnek ve pozitif bir tavır almanız kendi yararınıza olacak. Kazancınız giderinize yetişmiyor, hesapsız harcıyorsunuz. Bugün bazı konular olumsuz yönleri ile gözünüze çarpabilir. Ancak siz yine de iyimser düşünün ve geleceğe umutla bakın. İlişkinize bakışınızdaki olumsuz düşünceleri kafanızdan atmalı, anı yaşamalısınız. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün okuduğunuz bir yazı üzerine konuşurken kendinizi bazı tartışmalar içinde bulabilirsiniz. Çevrenizde ateşli tartışmalar içerisine girmeden önce konu ile ilgili derinlemesine araştırma yapmayı ihmal etmeyin. Maddi açıdan biraz rahatlıyorsunuz. Alacağınız birikmiş bir para elinize toptan olarak geçecek. Yalnız olanlar, hoşlandığınız kişi herkesten yardım isteyebileceği bir konuda sadece sizden yardım isteyebilir, hazırlıklı olun. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugünlerde özel yaşamınız önem kazanmakta. Beraber olduğunuz insanla yaşadıklarınızı değerlendirdiğiniz artı ve eksiler üzerine düşünerek kararlar alacağınız bir gündesiniz. İlişkinizle ilgili çözümsüz kaldığınız konularda aile bireylerinizin de objektif görüşlerinden faydalanabilirsiniz. Sıkıntılı bir beraberlik içindeyseniz ve yaşamın size getireceklerinden korkuyorsanız, iç sesinize kulak verin ve yaşadıklarınızı sadece karşı tarafı suçlamadan adilce değerlendirerek kararlar almaya özen gösterin. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, bugün sezgilerinize güvenin, sizi yarı yolda bırakmayacak kadar kuvvetli ve yol göstericidirler. Sizler her ne kadar naif ve hassas bir yapıya sahip olsanız da canınıza tak ettiğinde savaşmayı da bilirsiniz. Şimdi tam da böylesi bir ruh halindesiniz. Amaçlar, idealler doğrularınız için mücadele eden yapınızı ortaya koyma zamanıdır şimdi. Bugün özel hayatınızdaki gelişmeler oldukça dikkat çekici. Eş ya da sevgilinizle ilgili gerçeği yansıtmayan bir şeyler duyabilirsiniz. Emin olmadığınız hiçbir konuda yanılgıya düşmemelisiniz. Birlikte olduğunuz insana güveniniz tam ise, aşkınıza sahip çıkmalı ve bu haberleri çıkaranlara meydan okumalısınız.
Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, eleştirel davranışlara tahammül gücünüzün kalmadı. Bu tarz yaklaşımlar sinirlerinizin gerebilir. Siz kimsenin işine gücüne yaptıklarına karışmazken insanların sizin hemen her işinize müdahale etmeye çalışmaları karşısında sabrınız taşabilir. Haksız da sayılmazsınız. İnsanlar nerede durmaları gerektiğini sizin kararlarınıza saygı duymayı öğrenmeli. Kaldı ki sizler saygı sınırlarını aşmadığı sürece yapıcı eleştirilere her zaman açıksınızdır. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugün alacağınız bir haber ile maddi sorunlarınızı çözeceksiniz. Elde edeceğiniz bu fırsat sizi oldukça rahatlatacak. Bugünkü enerjiler altında bir önemli konu, özellikle ilişkinizle alakalı olarak, şöyle geri planda kalıp düşünmek, duygularınızı göstermek yerine mesafe koymak şeklinde tepkilere neden olabilir. Çünkü içsel dünyanızda hiçbir şeyin üzerinizde baskı kurmasına, bağımlılık yaratmasına izin vermek niyetiniz yoktur. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugün iş hayatınızda mesai arkadaşlarınızla ilişkilerde gerginliklere dikkat edin. Sakin olun ve sizi hiç kimsenin fikirlerinizi hayata geçirme noktasında engellemesine izin vermeyin. Mars'tan gelen enerji, aileden gelecek maddi manevi desteğin de müjdesi sizler için. Gökyüzünün bu olumlu enerjisi ile sıkıntılarınızı ardınızda bırakın ve her doğan günün yeni bir hayata merhaba demek olduğunun farkına vararak hareket edin. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, İletişim ve haberleşme araçları ile ilgili bazı karışıklıklar çıkabilir. Geçmişte yaşadıklarınızı düşünebilirsiniz ve hatta şimdiye kadar farkında olmadığınız veya önemsemediğiniz konular dikkatinizi çekebilir. Olaylara daha özgür bir açıdan bakacaksınız ve eski fikirlerinizin değiştiğini anlayacaksınız. Sabah saatlerinde huzursuz ve kaygılı olabilirsiniz fakat gün içinde alacağınız haberler ve sevdiklerinizin ilgisi moralinizi yükseltecek. Çeşitli davet ve toplantılara gidebilirsiniz ve tanışacağınız kişiler ile dostluk ilişkileri kurabilirsiniz. Yay Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yay Burçları, son derece huzurlu ve keyif dolu bir gün sizleri karşılıyor. Yoğun duygular, keyifli paylaşımlar günün enerjileri arasında.
Bulunduğunuz kalabalık ortamın içinde yalnızlığınızın kendinizle baş başa kalmanın içsel sesi sahip olduğunuz güzelliklerin ne kadar değerli olduğunu daha iyi kavramanıza neden olacak. Özel yaşamınızda birlikte olduğunuz insanla zaman geçirmek için baş başa kalabileceğiniz bir ortam hazırlayın. İlişkinizde olumsuz giden konuları düzeltebilir, yeniden bir başlangıç yapabilirsiniz. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, alışkanlıklarınızı değiştirmeye zorlayan olaylara farkında olmadan direnç gösterebilirsiniz ve nedenini anlamadığınız bir rahatsızlık hissedebilirsiniz. Aslında kendinizle ilgili bazı değişiklikleri yapmaya hevesli olduğunuz bir dönemdesiniz ve hatta bazı alışkanlıklarınızı değiştirmiş olabilirsiniz. Bugün kendinizi daha canlı ve enerjik hissedeceksiniz. İsteklerinizi gerçekleştirmek için kararlı ve azimli davranacaksınız. Böylece hem çevrenizi etkileyeceksiniz, hem de kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, kariyerinizle ilgili güzel gelişmeler ve yenilikler zamanı sizler için. Gökyüzü, kişisel gelişim için sizlere fırsat sunuyor. Problem yaşadığınız insanlarla sorunlarınızı konuşarak ve karşınızdaki insanın fikirlerine önem vererek sakinlikle çözüme kavuşturabilirsiniz. Bu dönemde kendinize dair güçlü bir anlayış geliştirebilir, isteklerinizi yaşamdan beklentilerinizi dengeleyerek yola devam ya da tamam diyebilirsiniz. Gökyüzünün bu olumlu enerjilerini iyi değerlendirin. Bugün, aile yakınlarınızla ilgili rahatsızlık duyduğunuz çözüme kavuşturmanız gereken konuları ele almak için harika bir zamandır. Bugün duygularınızla davranmaktan kaçının. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, bugün şansınızın yüksek olduğu bir gün. Yeni başlangıçlar yapmak isteyebilir, kendinizi ilgi alanınızda olan konulara vermek isteyebilirsiniz. İletişim konusunda daha çok dinleyici olun ve çok fazla konuşmamaya özen gösterin. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Eskiden önemsediğiniz konulara daha farklı açılardan bakabilirsiniz ve yeni atılımlarda bulunmak için kuvvetli arzular duyabilirsiniz. İlginç kişiler ile işbirliği yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.